Hepinize merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Cartoon Network'te yayınlanmış olan çizgi filmlerde gördüğümüz en güçlü on karakteri derledim. Videoya başlamadan önce sizi en baştan uyarayım. Bu listede Justice League'deki, Teen Titans'taki gibi D C evreninde bulunan takımlardaki karakterler yer almayacak. Ayrıca Türkiye Cartoon Network'ünde yayınlanmamış çizgi filmlerden karakterler ve çizgi filmlerde gözükmüş olan tanrılar da yer almayacak. Çünkü eğer onları da alırsam liste içinden çıkmam pek mümkün durmuyor. Mesela Samurai Jack'in kılıcını döven tanrılar gibi çizgi filmlerde gözükmüş olan tanrıları listeye eklersem hem liste karışır hem de diğer karakterlere haksızlık olmuş olur. Beni bayağı bir uğraştıran bu listedeki sıralamanın son derece doğru olduğunu düşünüyorum ve sanırım şu ana kadar çektiğim tüm videolar arasında en çok beni zorlayan bu video oldu. Onun için sizden bu videoya güzel bir beğeni beklerim. Abone ol butonuna da tıklarsanız güzel olur. O zaman artık videoya başlayalım. on numara Profesör Paradox.
Eski bir arkadaşım şöyle derdi: kahramanlık zamanı.
Profesör Paradox, Ben on evreninde oldukça önemli bir yere sahip olan bir karakterdir. Paradox, Ben on evrenindeki en bilge kişilerden birisidir. Kendisi zamanda yolculuk yapabilir ve paralel evrenleri seyahat edebilir. Paradox kendi kişisel zamanını manipüle ederek yüksek hızlara ulaşabilir. Ayrıca Ben on Omniverse serisinde gözüktüğü gibi zamanı tamamen de durdurabilir. Yetenekleri tek evrenle sınırlı değildir. Yeteneklerini diğer evrenlerde de kullanabilir. Bunlar dışında Paradox, Ben on evrenindeki en güçlü varlık olan Celestia Sapien'e dönüşmüş Ben'i tekrar insan formuna döndürmeyi başarabilmiştir. Paradox'un yeme içme gibi insani ihtiyaçları da yoktur. Ancak kendisi nihayetinde insani bir bedene sahiptir. Ve bu nedenle güçlü bir karakter olmasına rağmen bu sıralamanın daha üstünde yer alamaz. dokuz numara Him.
Are you finished?
No, but you are. Don't you know you can never beat us?
Beat you? Girls, don't you see?
Powerpuff Girls'te gözükmüş olan Him, açık ara farkla Powerpuff Girls'teki en tehlikeli düşmanlardan birisidir. Küçükken çoğumuzun korkulu rüyası olan bu karakterin listede yer alması gerektiğini düşünüyorum. Him diğer insanların zihinlerini kontrol edebilme, zihniyle nesneleri kaldırabilme, rüyalara girme ve onları manipüle edebilme, ışınlanabilme, enerji patlamaları yapabilme, asit tükürebilme, boyutunu büyütüp küçültebilme ve bunlar dışında birçok güce daha sahiptir. Kendisinin oldukça güçlü bir karakter olduğunu inkar edemeyiz ve bence kendisi bu listede olmayı sonuna kadar hak eden karakterler arasında yer alıyor. sekiz numara Banana Barbara.
Resimleri, resimleri değiştirebiliyorsun. Geleceği değiştirebiliyorsun.
Gumball'da Muz Joe'nun annesi olarak tanıdığımız Barbara da bence bu listede yer almayı en çok hak eden karakterlerden birisi. Nedense hiç kimse onun gücünün farkında olmasa da kendisi çizim yaparak gerçekliği değiştirebiliyor. Ayrıca Barbara geleceği görüp resmedebilir ve kendisi geleceğe de yön verebilir. Bunlar dışında birkaç şey daha yapabilmişliği vardır. Ancak en önemli özellikleri bunlardır. Rob, Barbara'yı kullanarak Elmore'u kötü sonlu geleceğinden kurtarmaya çalışmıştır. Ancak Gumball ve ekibi tarafından durdurulduğu için başarılı olamamıştır. Barbara kesinlikle çok güçlü bir karakterdir ve daha dayanıklı bir yapıya sahip olsaydı eminim bu listede daha üstlerde yer alabilirdi. yedi numara İlk Spinjitzu Ustası.
Ejderhamı beğendin mi?
Sen, sen ilk Spinjitzu ustasısın.
İlk Spinjitzu ustası Ninjago serisinde gözükmüş olan ve Spinjitzu'yu ilk kez kullanmış olan karakterdir. Aynı zamanda kendisi Spinjitzu'nun ve Ninjago Adası'nın yaratıcısıdır. İlk Spinjitzu ustası altın tepelerden altın kullanarak Işık Tapınağı'nda Spinjitzu'nun dört altın silahını dövmüştür. Ayrıca kendisi su, rüzgar ve kehribar dışındaki tüm temel güçleri kullanabilir. İlk Spinjitzu ustası birkaç bin yıl kadar yaşamış bilge bir kişiliktir. Kendisinin ışınlanma, ruh kontrolü gibi birçok yeteneği vardır. Tüm bu yetenekleri ve bilgeliği sayesinde bu sırada olmaya hak kazanıyor. altı numara Aku.
Ne onun ne de bu kılıcın gücü hiçbir zaman beni öldürmeye yetmez. Ne de senin gücün.
Aku asla yaşlanmayan ve neredeyse ölümsüz olan bir varlıktır. Üstün bir rejenerasyon yeteneğine sahiptir. Ona zarar vermeyen en iyi yolu Samurai Jack'in kullandığı sihirli kılıçtır. O kılıç dışındaki neredeyse hiçbir şey ona hasar veremez. Aku yoktan madde ve malzeme yaratma yeteneğine sahiptir. Ayrıca Aku kendisine ordu oluşturabilir ve var olan maddeleri canavarlara dönüştürebilir. Zamanda yolculuk yapmayı sağlayan portallar oluşturabilme, telekinezi, lazer gözleri gibi birçok farklı özelliğe de sahiptir. Bence kendisi bu listede olmayı sonuna kadar hak ediyor. beş numara Steven Universe. Açık konuşmak gerekirse Steven Universe'ü Türkiye'de yasaklandıktan sonra izlemeye devam edemedim. Bu yüzden Steven Universe hakkında fazla bir bilgiye sahip değildim. Bir süre karakteri araştırdım ve birçok gücünü, başarısını, yeteneğini izledim. Sonrasında bir de Steven Universe serilerini tamamen izlemiş birinin fikrini almak istedim. Ve sunucuya gidip Steven Universe'ü en ince ayrıntısına kadar biliyorum diyen birisi varsa bana ulaşsın yazdım. Ve bir süre sonra birisiyle iletişim kurdum ve listenin beşinci sırasında yer alması gerektiğine karar verdik. Steven, normal insanların ve mücevherlerin ötesinde doğuştan gelen güçlere sahip bir varlıktır. Steven Universe'ün güçlerine baktığımızda birbirinden güçlü kalkanlar yaratabilme, astral seyahat yapabilme, zihinler arasında gezebilme, ölüleri diriltebilme, cansız varlıkları canlandırabilme gibi sayamayacağımız kadar gücü vardır. Steven'ın güçleri saymakla bitmez. O yüzden tabii ki hepsini saymayacağım. Ama birkaç fiziksel özelliğine de bakabiliriz. Steven, insanüstü güce, hıza ve dayanıklılığa sahiptir. Bunların yanında güçlü bir iyileştirme faktörü de vardır. Ayrıca biraz önce bahsettiğim Discord'daki kişiyle konuşurken bir süre Steven mı daha güçlü yoksa Aku mu diye düşündük. Ve en sonunda Steven'ın Aku'yu yenebileceğine karar verdik. Kendisi Steven Universe ile ilgili aklına bir şey takılan olursa veya neden Aku'dan daha güçlü olduğunu öğrenmek isteyen olursa isteyenin kendisine ulaşabileceğini söyledi. Discord'daki adını ekrana bırakıyorum. Arkadaşlık isteği yollayıp onunla konuşabilirsiniz. Bu arada Steven Universe'ün Türkiye'de neden yasaklandığı ile ilgili bir video da yakın zamanda kanalımda olacak. dört numara Pops ve Antipops.
Hala tatlıya
Biliriz kardeşim.
Bana kardeşim deme.
Pops ve Antipops sürekli dizide gözükmüş olan iki kardeş titandır. İlk yedi sezonda Pops'ı daha saf ve güçsüz bir karakter olarak tanısak da son sezonda köken hikayesinin böyle olmadığını görmüş olduk. Bu iki kardeş karakter tanrısal bir güce, hıza ve dayanıklılığa sahip karakterlerdir. Ayrıca Pops ve Antipops birbirlerine yumruk attığında zaman dahil tüm evreni sıfırlayabilecek güçtedirler. Lollyland'in en güçlü varlığı olarak kabul edilen Pops'a dengeye getirmek için Antipops dünyaya gelmiştir. Pops ve Antipops telekinezi, enerji manipülasyonu ve ışınlanabilme gibi bazı ortak güçlere sahipken birbirlerinden farklı olarak Pops bir şeyler yaratabilme ve olan maddeleri başka maddelere çevirebilme gibi yeteneklere sahipken Antipops ise her şeyi ve herkesi aksaklıklar şeklinde varoluştan silebilir. Bu ikili birbirlerini dengelemek için var olduklarından ikisi arasında bir güç kıyaslamasına girmedim. Her ikisi de eşit güçte ve listenin bu sırasında yer alıyor. üç numara Prismo.
Hey guy, where's my buddy?
Oh, when he wished for the Lich to have never existed, Finn left my time room and entered his wish-altered reality.
Adventure Time çizgi filminde gözükmüş olan Prismo bir dilek ustasıdır. Prismo çoklu evrenin merkezinde bulunan bir odada yaşar ve Prismo neredeyse her şeye gücü yetecek bir güce sahiptir. Ve listedeki neredeyse sonsuz güce sahip olan diğer karakterlerin yaptığı gibi olaylardan uzak durmaya falan da çalışmaz. Ölümlülere karşı mesafeli değildir. Aksine tam tersidir. Prismo tanıştığı insanlara genellikle iyi davranan, iyi ve yardımsever birisidir. Prismo çoklu evrenlerdeki herhangi bir varlığın dileğini yerine getirebilir. Ancak dilek gücünün sınırları vardır. Adventure Time'ın final bölümünün sonunda Buz Kralı Betty'yi Golb'dan geri almak için Prismo'ya bir dilekte bulunduğunda bu dilek başarısızlıkla sonuçlanmıştır. iki numara Golb.
Olamaz. Savaş var diye duydum.
Golb, kaos ve düzensizliğin vücut bulmuş hali olan kötü niyetli bir varlıktır. Aynı zamanda kendisi Adventure Time'da gözükmüş olan en güçlü varlıktır. Golb canlıları yozlaştırıp korkunç canavarlara dönüştürebilir ve canlıları varoluştan tamamen silebilir. Golb yediklerini orijinal hallerine döndürerek sindirir. Bu şekilde Buz Kralı'nın tacını ilk haline döndürebildi ve taçtan tekrar dilek dilenebildi. Golb uyumsuzluğun vücut bulmuş hali olduğundan onun zayıflığı uyumdur. Uyumlu bir şekilde şarkı söylemek bile onu zayıflatır. Ancak böyle basit bir uyum ile onu durdurmak mümkün değildir. Prismo'dan dilenen dilekler bile onunla ilgili olunca kabul olmamıştır. Bu da onun ne kadar güçlü olduğunun göstergesidir. bir numara Ben Tennyson.
Buna şans vermek için iyi bir zaman.
Ben Tennyson milyonlarca uzaylı D N A'sının bulunduğu ve istenildiği zaman bu uzaylılardan birisine dönüşülmesini sağlayabilecek bir cihaz olan Omnitrix'in sahibidir. İçindeki uzaylılar farklı ve eşsiz güçlere sahip olsalar da bu uzaylıların içlerindeki bir uzaylı onu evrendeki en güçlü canlı yapıyor. Bu uzaylı birçoğunuzun bildiği gibi Celestial Sapien yani Uzaylı X'tir. Uzaylı X sonsuz boyutlu bir canlıdır. Uzaylı X'in gücü sonsuzdur. Tek bir düşüncesiyle evren yaratıp evren yok edebilir. Diğer Celestial Sapienler çoklu zihne sahip oldukları için yoğun bir kararsızlık yaşarlar. Ancak Uzaylı X'in kontrolünde Ben de yer aldığı için diğer iki zihni ikna ederek karar alınmasını kolaylaştırabilir. Bu nedenle Uzaylı X diğer Celestial Sapienlere göre daha iyidir. Celestial Sapienler kurgulanmış bir evrende yaşadıklarının farkındadırlar. Çizgi filme yön verebilirler. Bir kişinin görünümünü, sesini ve geçmişini her neyi isterlerse istediği gibi değiştirebilirler. Ayrıca ben Omnitrix ile listede saydığım karakterleri tarayıp neredeyse hepsine dönüşebilip onların güçlerine sahip olabilir. Ben'in insani bir vücuda sahip olması onu bu sıralamada altlara düşürmez. Çünkü Omniverse serisinde gördüğümüz Complete Omnitrix onu ölümden korumak için kodlanmıştır. Ben'in hayatta kalması için onu bulunduğu ortama uyum sağlayabilecek bir uzaylı varsa o uzaylıya dönüştürür. Final bölümünde büyük patlamadan bu şekilde hayatta kalabilmiştir. Evet dostlarım, Cartoon Network çizgi filmlerindeki en güçlü varlıkların sıralaması bu şekildeydi. Bir de yorumlarda muhtemelen göreceğim bir şeye değinmek istiyorum. Öncelikle listenin birinci sırasında Shaggy'nin neden olmadığını soranlar olacak. Bilmeyenler için olayı kısaca özetlemek gerekirse, insanlar şaka amaçlı Shaggy çok güçlü, Shaggy gücünün sadece sıfır nokta sıfır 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 birini kullanarak altı taşlı Thanos'u yenebilir falan diye mimler yapıyorlardı. Daha sonra Cartoon Network'ün çıkardığı Multiversus oyununda güçlerini kullanan bir Shaggy gözüktü. Bundan dolayı bazıları bunun doğru olduğunu, Shaggy'nin en güçlü canlı olduğunu savunsa da Cartoon Network'te yayınlanan hiçbir çizgi filminde böyle bir güce sahip olduğu gösterilmedi. Bu yüzden bu listede yer almıyor. Bu video benim için gerçekten yorucu ve uzun bir video oldu. Ancak bu videoya güzel bir beğeni ve izlenme gelirse ilerleyen zamanlarda bu videonun Disney Channel hali de gelebilir. Bir de videonun açıklamasına eklediğim ve yorumlarda sabitlediğim linkten Discord sunucumuza katılırsanız sevinirim. Sık sık çekilişler, etkinlikler falan yapılıyor. Katılıp da pişman olacağınızı sanmıyorum. Sunucuda olanlar videolarımdan daha erken haberdar olabiliyorlar. Mesela sunucudakiler bu videodan üç hafta öncesinden haberdar olmuşlardı. Ayrıca aramızda kalsın ama iç dizayn olarak en iyi çizgi film sunucusu da bizim sunucudur. İnanmayan gelip farkı yaşasın. Abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. İzleyenlerin çok küçük bir kısmı abone oluyor. Gelin siz de onu daha büyük bir kısım yapalım. Her neyse, video bu kadardı. Farklı bir videoda tekrardan görüşmek üzere.